Geliyorlar bazen yarış arabasıyla falan.
İşte map'e göre değişiyor. Hadi oyuna geçelim. Evet, geldik. Shotgun'ımız var bir tane. Bir tane de
Biz shotgun'lı elemanı seçtik. Bir tane de pistolümüz var.
pistol. Bu zaten
Tren herhalde 6 bölümden oluşuyor. Herhalde en başı patlarsa biz yandık demektir.
kayaya düşebiliyormuş.
Kayalar.
Ha, sıkıntı olacak.
Yusuf en başa geç.
En başına.
En başa geç. En başa sen koy. Böyle gidiyoruz.
Koş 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 koş.
Sakın düşme. Düşersen ölürsün.
Aha. Önce bu arada tekrar doğamıyorsunuz. Olabilir.
Hemen geldik buraya. Koruyacağız treni shotgun'la.
Birisi ölmüş. Hiç kimse gelmedi ki. Ha, gelmiş. Ben görmüyorum. Şuraya geçeyim. Şöyle.
Tren yukarıdan geliyor.
Nerede ki ya adam?
Bilmiyorum. Bak işte uçak dediğimiz buydu. Bak böyle de geliyor. Aa Yusuf.
Oğlum bu ne lan?
Biraz koş. Koymuyor ki. Değmiyor ki hiçbir mermi.
Vallahi ya.
Nasıl iş artık?
Evet.
Aa en baştan duman. He yok duman değilmiş. Şeyi dumanıymış.
Ya sen ya.
Patladı sandım. Patlayacak sandım. Ha, bir tane değdirsem muhteşem olur.
Değdi bak, sesten anlıyoruz.
Hop.
Bak kalmadı. Nerede? Koş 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 koş. Mermi mermi mermi. Orada gösterdiğinde mermi buradan doldurabilirsin.
Koş koş. Şu yeşil kutucukta mermi kutucuğu. Yeşil kutucuk. Hadi hadi sık sık sık. Yukarıdakine sık.
Hadi yukarıdaki yok ki.
Patladı oğlum. Yok ki değil, patladı.
Aa, diğer istasyona geldik. Oyun birazcık kasıyorsa kusuruna bakmayın. Bilgisayar kötü de. Şimdi yeni bir istasyona geldik. 3 kayıp. 2'de çok az canlı var. Birisinin 34, birisinin 20.
Ve bu wave'i başarıyla atladık. 13 düşman yok ettik. 1269 XP kazandık. Bir tane bir şey kazandık, onu hatırlıyorum.
Hı. 3 kişi kaldık.
Karakter değişiyor mu?
Şu anda bu da 4'ü gelecek. Uçan drone, truck, bir de bu ne lan?
Ice cream bisiklet, yani dondurma bisikleti.
Birazdan başlayacak başlayınca. Görüşürüz. 5 saniye kaldı arkadaşlar. Biz buradan Cluster Selector'dan seçtik. Biz uzak seçtik. M4'ü var bir tane.
PUBG oynayanlar bilir.
Yani bizimki şey olurdu yani. Bizimki yakıncı olduğu için uzaktaki düşmanları pistolle sıkıyorduk. O yüzden bunu seçtik.
Aynen.
3 tane rol var. Medic. Medic var. Normal shotgun var.
Bak bu medic, bu shotgun, bizde
Shotgun mı? Şey, şu taramalıyız. Öyle.
koş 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 koş.
Biraz fazla kasıyor bilgisayar. Pardon. Sizde çok kasıyorsa
Yeni bilgisayar için like, abone.
like abone dilenmeyi sevmiyoruz ama. Ha bak ha.
Yani algoritma öyle çalışıyor. Ne yapabiliriz? YouTube algoritma. Zıplasana oğlum.
Aa lan baksana.
Daha.
Bak şurada enerji var kanka bak. Şu sol altta enerji var. Ona göre zıplıyor.
Tamam. Gel gel.
Ya patladı. Birisini patlattık.
Patladı. Çak çak çak.
Patladı.
Gitti.
Bir tane daha geldi.
Yok bir tane daha geldi. Gitti gitti.
Başka? Son bir mi?
Bir şarjör kaldı. Ya ikiymiş.
İki şarjör.
Gitti.
Bir tane daha patlattık. Ha mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti, mermi.
Oğlum bir tane yiyorlar. Ben bitti. Gidek alak. Gidek alak. Ölürüz aman aman aman. Pepe.
Oğlum bak Medik bize can basıyor.
Bas lan. Bir şey. Hay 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 hay. Hay hay.
Oh Medik var ya hayatımızı kurtarıyor resmen.
Medik.
Gel bakalım. Şu dronlar da bir düşmedi bir türlü.
Ay ay.
Aa! Hayır.
Hayır öldük aman Allah'ım aman Allah'ım öldük.
Ya öldük ya. Şimdi sıradaki istasyona kadar treni bekleyeceğiz. Ne oldu lan? Heh.
Of.
Biz buradayız. Aa!
Ölenlerle birlikte buradayız.
Ölenlerle birlikte bekleme odasındayız. Bu da alıştırma şeysi.
Alıştırma.
Biz bir tren gelsin sonra bir tur daha atalım, sonra videoyu bitirelim artık. Tren geldi. Şimdi özel wave'deymiştim. Bakalım özel wave'de ne varmış. Mavi şeytan, kırmızı şeytan, bu da sarı şeytan herhalde.
Şeytan, mavi şeytan. O şey ana renk galiba.
3 tane şeytan var.
Yeşil niye yok?
Ana renk, yeşil ana renk mi?
Renk miydi?
Lan yeşil renk lan.
Ha.
Neyse başlasın biz gelelim.
Herkese selam, ben Enes Batur. Sizlerle birlikte boyumuz çatı çatı 7 map okuyor. Sakın sakın. Bir tane M4 aldık. Mısır biz Amazon'da gizli şeyler susturucusuz muhteşem ruhsatsız kullanabiliyoruz. İki de SP90 aldık. Güzel işte.
Gideceğiz ve onun Michael'ın tankına sıkacağız. Eğer Michael tankı koruyabilirse o tank onun olacak.
GTA 5'teki T'nin doldurma yolunu buldum. GTA 5'e para verin. Diğer para verin. O görevi oynayın. Ondan sonra bakın. Ondan sonra yapacak hiçbir şey yapılmıyor ve dolandım. Yeah boy bebeğim.
Şimdi biz Mr. Beast ve Michael tankını kazandı. Şimdi aslında biz Mr. Beast değiliz. Biz Pronox'tuk kardeşim. Hemen de enayi gibi kandın.
Evet, enayi gibi kandın değil mi? Like ve abone ol. Yoksa evini basayım. Böyle bu şekilde.
Yani silah zoruyla söyletmiyoruz tabii ki.
Evet, silah zoruyla söyletmiyoruz.
Niye silah zoruyla söyletelim doğru? Tabii canım, silah zoruyla olur mu? 8 saniye sonra başlıyor. 5, 4,
3, 2, 1, açtım.
1, tım.
TV8.
Tın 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 tın.
Ve sponsorumuz yok.
Aç.
Yok. Pronox'un sponsoru yok.
<laughs>
Başladı.
Şimdi biz yine en başa geçeceğiz. Yanımızda bir medik bulunsa iyi olurmuş gerçi. Bu ne lan?
Denizden gidiyoruz. Şey bir dakika. Gemi TN'yi karadan
Hazreti Musa denizi yarmış herhalde. Ya kanka enerjim bitti, enerjim.
Ya şey yok ya. Enerji yok.
Space'i kırdı adam ya.
İkide bir zıpladım için. Denizden gidiyoruz. Ne biçim ya yapmışsa.
Ah ah, yılan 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 yılan.
O nasıl nereden Şeytan.
Hayır, arkan altında yılan var.
Lan bu ne? Lan yılanın zırhı mı olur?
Ah, yılan bastı. Geliyorlar.
Zıpla. Aa! Ne yapacağım oğlum?
Mr. Beast 100 gün yılanlarla dolu trende hayatta kalmaya çalışıyor. Tabii yanında M4. Aa! Neyse.
Ya herkes öldü. Herkes. Ya oğlum bu ne biçim bir şey değil.
Neyse. Biz videoyu burada bitirelim.
Çok güzeldi. Abone olup like atmayı unutmayınız.
Böyle videoları daha fazla görmek istiyorsanız da kanala abone olup bizi modifiye edip sonra paraları çatır çutur biz bir aileyiz. Şaka şaka şaka.
Aileyiz diye kamuoyunu ağaca çarptıktan sonra. Şaka bir yana abone olup like atmayı unutmayınız. Böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız da yorum bırakmayı unutmayınız. Yorumları en kısa sürede açacağız. Bye bye.